Bunun altını açayım. Evet canlarım güzellerim, nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür, sizler de iyisinizdir inşallah. Evet, kuzular camiden geldiler. Onların kahvaltısını hazırlayalım hemen. Ya bak ben buna zeytinyağı koyacaktım. Ha, gene unuttum koymayı. Neyse şimdi yine ben bir ayçiçek yağı koyayım buna da. Hı. Neler yapıyorsunuz? Biz günü yarıladık ve ben daha ev işlerine yeni başlıyorum. Yeni başlayacağım. Şimdi çocukların kahvaltısını hazırlarım. Böyle bazen bir uyuşukluk geliyor arkadaşlar. Şunu da çekeyim de. O uyuşukluk geldi mi gidene kadar kalkıp bir şey yapasım gelmiyor. Oturdum kaldım böyle. Bir de normalde ben artık şey yapıyorum. Akşam videomu yatmadan önce yüklüyorum. Mesela şöyle yapıyorum. Daha kolay oluyor, daha düzenli oluyor. Hiçbir zaman videom gece kalmıyor. Geç kalmıyorum video konusunda. Mesela akşam yatsı namazını kılmaya giderken videomu düzenleyip öyle geçiyorum namaza, namaz kılmaya. Ben namaz kılana kadar videom da düzenlenmiş oluyor. Namaz kıldıktan sonra da işte yatarken, yatacağım saat yatmadan önce de telefonun videoyu yükleyip öyle yatıyorum. Sabaha kadar yüklenmiş oluyor, inceleme bitmiş oluyor. Ben hiç zaman kaybetmiyorum. Sabah da kolajını yapıp koyuyorum. Öyle olduğu zaman her gün saat 12 ile 1 arasında videom yüklenmiş, hazır oluyor yani anlayacağınız. Dün sadece dün yapmadım. Dün öyle yapmadığım için bugün kalkar kalkmaz ilk işim videoyu düzenlemek oldu. Düzenledim. Kahvaltıdan önce mi? Evet, düzenlemiştim ve kahvaltıdan önce de hemen de yüklemeye koydum. Yüklendi. Neyse ki bugün de yani vaktinde şey olacak ama bu sefer de Ali yatıyor şu anda. Reklam işleri müdürü Ali ya. <laughs> Reklamları Ali koyuyor, ben koymuyorum. Ondan sonra yani ben biraz ince işler, böyle kafa yormayı sevmiyorum. O yüzden <laughs> Ali yapıyor o işleri. O da yatıyor şimdi, artık öğlen bir ara kalkar koyar neyse.
Sabah önce o işleri bir hallettim. Sonra işte kahvaltı falan da telefon trafiği falan biraz abilerimle falan görüştüm ettim derken falan fistan işte. Dedim artık çocuklar gelsin öyle kalkarım. Çocuklar şimdi kahvaltı yaparken ben de burayı mutfağa toparlarım. Perdeleri işte makineye atayım. Önce tülleri toplayayım, tülleri atayım. Tüllerden sonra yok, önce kalınları atayım. Ya da yok, tülleri mi atayım? Önce tülleri atayım. Evet, önce tülleri atayım. Kalınları akşama doğru çıkmış olur kalınlar. Evet, öyle yapalım. Bir de şunu açalım bakayım. Bunu Gedik piliç kangal sucuk. Bunu Şok Market'ten aldı. Bakalım nasıl çıkacak. Bundan daha önce almadık gibi geliyor bana. Yani ben öyle hatırlıyorum. Sanki daha önce almadık. İlk defa aldık gibi geliyor bunu. Yani hep başka markalar alıyordu da. Anneciğim dur, elini falan yakma sonra aşkım. Hı. Kalk bakayım. Yanmış, şey yanmasın, altı şey olursa. Sen çay istedin değil mi annem? Kapatayım şunun altını.
Evet.
Evet. Sesinizi duydum, sesinizi.
Ben yenildim.
Uuu, yenildin mi? <laughs> Sorun değil.
Ama futbol oynayalım.
Ha? Aa, Ali onu niye indirmiş aşağıya?
Top oynayacağız.
Sen yerine geç istersen bu tarafa.
Yok, burada oynayacağım ben.
Buradan mı yiyeceğim? Peki tamam, sen bilirsin. Ekmek falan al, çay doldurayım.
Eş, ekmek.
Dur. Abinin şeyini de doğrayayım da. Hoca bugün bunlara size hoca şeyi okuttu. Fatiha'yı okuttu değil mi?
Evet de havuza gideceğiz yarın.
Ne zaman?
Yarın.
Yarın mı?
Evet.
Yarın ne zaman? Yarın gidemezsin.
Saat 7.10.
Ha?
Saat 7.10'da yarın.
Sabah mı?
Evet.
Niye öyle erken?
Tek şansımızmış. Hoca öyle dedi.
Nereye? Buraya, Cemnur'a mı?
Evet. Saat 7.10, saat tam 7.10'da şeyin önünde olacağız.
Neyi?
Caminin önünde.
Camide.
Evet.
Ama hiç iyi olmadı. Nasıl olacak o? Kaç saat? Kaça kadar?
9'da, yani 8.30'a kadar, yani 7.10'da toplanacağız.
Ha. Hı.
İşte oraya gitmemiz 20 dakika, hazırlanmamız falan.
Ah. Hı.
İşte 20 dakika, 7.30'da falan işte gireceğiz. 8.30'da yani bir saat.
Bir saat yüzeceksiniz.
Ondan sonra orada işte üstümüzü falan değişeceğiz. Yedek kıyafet falan götüreceğiz.
Ben geçen yılki gibi.
Hemen çay koyarsın. Ben süt de içeceğim.
Girebilir miyiz?
Babanla da bir konuşalım da.
Ben süt de içeceğim anneciğim.
Çay mı süt mü, hangisi?
İkisi de.
İkisi de.
Süt biraz soğuk yani şey.
Çünkü süt soğuk soğuk ferahlatıyor, çay sıcak sıcak dinlendiriyor. <laughs> O yüzden ikisinden de içmek istiyor Aytuğ. Yarın senin göz muayenen var. Doktor randevumuz var saat 10, 10, 10, 10, 10.50 miydi? 11 10 kala falandı galiba. Yarın babanla hastaneye gideceksiniz. O zaman havuza gidersin, gelirsin. Yarın Kur'an kursuna gidemezsin. Camiye gideceğin için, göz muayenesine gideceğin için. Okulu kursuna da öğleden sonra gidersin. Şeyde yüzeceksiniz değil mi? Küçükler bölümünde. Tamam. Aslında bir bardak da ben mi çay içsem, ne yapsam? Sabah inanın var ya, sabahleyin şey yapamadım. Fazla çay, ya çaydan pek bir şey anlayamadım. Çay soğudu. Çocuklarla kahvaltı yaparken çay soğudu. Çayı ısıtamadım falan filan derken böyle ay. Neyse şu işleri biraz halledeyim. Zaten geç kaldım bugün işleri. Normalde. Anneciğim ne oluyor? Yavaş. Alp yavaş ye. Yavaş, ağzını çok doldurmuşsun. Yavaş yavaş yer misin? Alper hadi gel. Gel oğlum. Tamam. İstersen Yakup'u yemekten sonra tatlı niyetine ye.
O da olabilir. Ah!
Ne yaptı? Vurdu mu? Ne yaptı?
Şuramı sıktı böyle, çekti böyle.
Sıktı mı? Kanı kaynamış. Seni özlemiş.
Bak diyorum çok yakışıklı olmuşsun ama yakışıklı deyip deyip bana tekme atmaya çalışıyor. Yapıyor.
Yakışıklı, o belki herhalde başka anlama çekiyor. Yakışıklı olmuşsun diyormuş abisi.
Yakup, o zaman sen yakışıklı değil.
Alın bakalım.
Aytu, Alper hadi gel oğlum. Uğraşma onunla şimdi. İnatçı. Bırak o inatçıyla uğraşma. Yemeğini ye.
İnatçı.
Yemeğini al.
Ay ne kadar güzel kokuyor.
Süt mü?
Su.
Kaldı.
Ha?
Kaldı.
Peki.
Hem su.
Bir saniye oğlum. Elim ayağıma dolaştırdınız ya.
Su çabuk çabuk.